Sözü edilen kanunun komisyonlarda ve genel kurulda görüşülmesi sırasında engellenmesi için, geri çekilmesi için her türlü çabanın içinde olacaktır. Bunun bugünkü görünümünü sizlerle paylaşmak isterim. Normalde mecliste öğretmenlik meslek kanununu tamamlayıp daha sonra dokuzuncu yargı paketine falan geçmelerine ilişkin bir gündem vardı. Şimdi bugün bize geldiler, dediler ki öğretmenlik kanunu durduralım, vergi düzenlemesine geçelim, yargı paketini şöyle yapalım. Sonra yirmi yedi yirmi sekiz Temmuz tarihinde de hayvan hakları ile ilgili düzenlemeyi, onların tabiriyle söylüyorum, geçirelim. Onlara şunu söyledik. Komisyonda bunu engellemek için her türlü çabanın içerisinde olacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden de böyle bir katliam yasasının geçmemesi için Cumhuriyet Halk Partisi ne yapması gerekiyorsa sonuna kadar bunu yapacak. Dolayısıyla
Katliama hayır.
dolayısıyla buna ilişkin herhangi bir olumlu tutumu Cumhuriyet Halk Partisi'nden beklemeyin. Sizin için de arkadaşlar aracılığınızla tüm kamuoyuna şu seslenmeyi yapmak istiyorum. yüz yirmi sekiz milletvekili arkadaşımız var. Yarın saat onda Tarım ve Orman Komisyonu'ndaki burada bazı üye arkadaşlarımız var. Önce biz bunu kendimiz değerlendireceğiz. Arkasından diğer siyasal partilerin katılımıyla saat on dörtte yine ilk kez komisyona gelecek, komisyonda görüşülecek. Dediğim gibi henüz yirmi yedi yirmi sekizinde gelip gelemeyeceği belli değil. Çünkü biz bunu çekin dedik. Yani bunu Ekim'den evvel meclise getirmeyin, Ekim'den sonra da bu içerikte getirmeyin dedik. Getirebilip getiremeyeceklerini bilmiyoruz. Ancak eğer meclise gelirse yüz yirmi sekiz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilinin tamamı insani sorunlar hariç, birisinin annesine birisinin kendisine bir şey olur, tamamı burada bulunacak ve buna ilişkin her türlü olması gereken tutumu gösterecek. Bunu kamuoyu önünde sizlerle paylaşmayı bir aydın namusu görevi sayıyorum.
Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat.
Buna ilişkin sözlerimizi defalarca söylediğimiz için burada tekrar etmeyi gerekli görmüyorum. Ama basitçe ifade etmek gerekirse biz yoldaşlarımızla, can dostlarımızla beraber bu dünyayı paylaştığımızı düşünüyoruz. Kısırlaştırma, kısırlaştırma sonrası etkin bir tedavi, alınan yere bırakılması, üretime ve tecrite red. Bu, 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 bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konudaki zaten politikasıdır. Buna ilişkin gerekli fon da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin daha evvel kurulmuş bulunan Araştırma Komisyonu'nda üretilmiştir. O fona ve o komisyon raporuna uygun davranmak bu meclis için yeterli olacaktır. Biz de bunun savunucusu olacağız. Hepinizi bu çerçevede saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.